Bedenlerimiz ayrı düşse de kalbim hep senin yanında. Bunu sakın unutma. Yerinin dolmayacağı ve asla doldurmak istemediğim tek boşluğumsun. Neyin var diyecekler, hiç diyeceğim, hiçbir şey. Yanımda sen yoksan neyim olabilir ki benim kocaman bir hiçten başka? Keşke olmasaydı böyle, yani bitmeseydi, yani yarım kalmasaydık, kırgınlığımız yerine sevgimiz sığmasaydı yüreğimize. Ne olursa olsun iyi ki sevdim seni, iyi ki her şeyden çok sevdim. Aşkın, mutluluğun, huzurun, hatta acının bile en derinini tattırdığın için teşekkür ederim. Ben en son sana inanmıştım ve en son sende yanılmıştım. Bir daha yanılmadım. Çünkü ben senden sonra kimseye inanmadım. Buralardan gitme, buralar gitsin, sen gitme. Ağlarım, aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Aklıma gelme diye dinleyemediğim şarkılar var benim. Bakma yazmadığıma, her saniye aklımdasın. Er geç o silmeye kıyamadığın mesajları da siliyorsun.
Big Ass.